Sıvıların kütlesini ölçerken kullanacağımız şeylerden bir tanesi eşit kollu terazi. Eşit kollu terazinin değişik kullanım alanlarına göre tartıları var. Bu dijital tartı. Şimdi biz öncelikle bir sıvıyı ölçecek olduğumuzda bir şişeyi buraya koydum. Şişe boş ve şişenin geldiği ağırlık 26 gram. Şimdi suyu doldurdum ve buraya koydum. Suyun ağırlığı 1520 gram. 1521 gram geldi. Şimdi burada sıvının kütlesini bulmak için yapmamız gereken şey, zaten 1521'i bulmuştuk. Bu toplam ağırlıktı. 26 gram ise, yani şu boş şişe ise dara. Şimdi yapacağımız şey, büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardığımız zaman suyun kütlesini bulmuş olacağız. İşlem yaptığımızda, yani 1521'den 26 gramı çıkardığımızda sonuç 1495. Yani bu suyun kütlesi 1495 gramdır diyebiliriz. Aynı deneyi başka bir şeyle yapacağız. Şimdi bakın, bu bardağı buraya koyduk. Koyduğumuz bardak 590 gram geldi. Şimdi de bardağı yavaş yavaş dolduracağız ve toplam ağırlığı bulacağız. Böylece suyun kütlesini de bulmuş olacağız. Evet, bakalım şimdi şu anda toplam ağırlık 950 gram oldu. Şimdi buradaki toplam ağırlıktan darayı çıkardığımızda da suyun kütlesini bulmuş olacağız. Evet, dara 590 gramdı. Toplam ağırlık 950 idi. Biz toplam ağırlık eksi dara yaptığımızda 360 sonucunu bulmuş oluruz. Yani şuradaki koyduğumuz suyun kütlesi 360 gram geldi. Neden bunu kullanıyoruz? Çünkü suyu direkt tartamayız. Katı maddeleri direkt tartabiliriz ama suyu direkt tartamadığımız için bir kabın içine koymamız lazım. O kabın darasını da almazsak sonuç her zaman yanlış çıkar. Hatta bir öğrencim az önce şöyle söyledi. 1500 gram aldığımız su öğretmenim 1500 gram değilmiş dedi. Evet, 1500 gram aldığımız su 1500 gram değil, 1400 küsür geliyor. Bunlara da dikkat etmek lazım.